Evet, sevgili arkadaşlar, biz eskiden ben böyle kemanla şarkı söylüyordum falan filan. Sonra sonra biz böyle toplanmaya başladık, buluşmalar başladı ve böyle bir konsept oluşturduk. Birleşik Işık Korosu diyelim dedik. Birleşik Işık dediğimiz tüm ışıkların kendi ışığını içinde ihtiva ettiği bir birleşim noktası. Hepimizin sesi, hepimizin yüreği olalım dedik ve emek verdik. Bu sempozyumdan önce 4 prova aldık biz, her hafta buluştuk. Ve Nezire Hanım dedi ki, ne yaparsanız yapın, en iyisini yapın dedi. Biz de o en iyi yapabilmek adına çaba harcadık ve bu bir gelişimdi. Yani ilk provamız vardı, ikinci provamız vardı. Aslında burada biz bir mahreki deneyimledik belki de. Çünkü emek verdikçe bir şeydeki dönüşümü gördük ve son provada aldığımız tatın haddi hesabı hani yoktu denir ya, öyle bir şey vardı. Biz çok eğlendik ve çok güzel şeyler paylaştık. Arkadaşlarım oldukları için çok teşekkür ediyorum ve burada olan sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu anı yaratmamıza vesile olan başta Nezire Hanım, Peker Bey ve öncülüğündeki tüm emek veren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Keyifli dakikalar bizimle olsun inşallah.
Teşekkürler.
Koklasam saçlarını bu gece ta fecre kadar, koklasam saçlarını bu gece ta fecre kadar, acı duysam gözünün rengine dalsam da senin, acı duysam gözünün rengine dalsam da senin, kanatır ruhumu mazide kalan hatıralar, kanatır ruhumu mazide kalan Hatıralar. Doyamam ömrüme ben, kalbini çalsam da senin. Doyamam ömrüme ben, kalbini çalsam da senin.
Şimdi Erişti Nev Bahar şarkısını söyleyeceğiz. Bu şarkı baharda sipariş olunmuştu ancak sonbahara yetişti. Bu şarkı Damat İbrahim Paşa Lale Devri zamanında Çerağan kelimesi şarkının içinde geçiyor. O zaman mum yakma anlamına geliyor aslında çerağan vakti ve aydınlanma vakti diye değiştirilmiş, dönüştürülmüş. Aslında bugünkü anlamı bu oluyor. Ve Nedim'in bir şiiri, burada olan şiir ve çok enteresan, Arif Sami Toker besteliyor. Şöyle bir hikaye var kayda geçen. Arif Sami Toker bir gün çalıştığı bir esnada uyumakla uyuyakalmak arası bir şey yaşıyor. Ve o esnada rüyasında 3. Ahmet'i görüyor. 3. Ahmet diyor ki Nedim diyor şu şiirini oku bakalım diyor. Nedim şiirini okuduktan sonra Arif Sami Toker'e de Arif sen de diyor şu besteni çal bakalım diyor. Alıyor o eline ve çalıyor besteyi. Uyandığında elinde şarkının notaları olduğunu görüyor. Yani kayda alınmış çok enteresan bir hikaye ve çok hoş. Burada sözler biraz anlaşılmaz gibi gelebilir. Bahar geldi, güller açıldı, aydınlanma vakti geldi diyor. Lale zar, lale bahçesi, didesi ruşen, göz bebeği gibi parlak yarın yüzünden bahsediyor. Ve çemenler döndü ruhi yar ederken gül ve lale rengi yüze, yarın yüzüne döndü çimenler diyor. Bu şekilde çok hoş bir güfte aslında ve çok da hoş bir şarkı. İnşallah layıkı veçiyle becermeye çalışacağız.
Öyle yaptım ama anlamadım ki. Yukarıdan başlıyor.
Erişti nevbahar eyyamı, açıldı gülü gülşen. Erişti nevbahar eyyamı, açıldı gülü gülşen. Çeran vakti geldi lale zarın didesi ruşen. Çeran vakti geldi lale zarın didesi ruşen. Çemenler döndü rüyare, rengi lale gülden. Çemenler döndü rüyare, rengi lale gülden. Çeran vakti geldi lale zarın didesi ruşen. Çeran vakti geldi lale zarın didesi ruşen.
Harikasınız ya. Vallahi.
Şimdi kaçsam Bırakıp isimli şarkıyı söyleyeceğiz.
Evet. Senden.
Bu İstanbul hanımlarından birisinin şarkısı, Mehveş Hanım'ın şarkısı. Benim bu şarkıyla tanışmam ortaokul yıllarımda oldu. Bir hikayeyle, efsaneyle birlikte bu şarkıyla tanıştım. Kalan Müzik'ten çıkan bir albüm vardı. Çok eski Osmanlı zamanındaki taş plakların arşivlenip, temizlenip oluşturulduğu bir albüm. Deniz Kızı Eftelya. Osmanlı dönemi İstanbul'un Sarıyer tarafları. Herkes Boğaz'da bir kadın sesi duyuyor, şarkı söylüyor. Gizemli bir ses. Kim olduğunu anlamıyorlar. Bu böyle devam ediyor. Çok güzel şarkılar söylüyor. O şarkılardan biri de Kaçsam Bırakıp. İşte o gizemli sesin sahibi ne sonra Deniz Kızı Eftelya denmiş. Babası da müzisyen olan ilk Türk müziği kadın icracılarından biri. Benim için çok özel bir parça. Çok keyifle söyleyeceğiz. Kaçsam bırakıp senden uzak yollara gitsem,
Kaçsam bırakıp senden uzak yollara gitsem,
kalbim yanıyor ismini her kimden işitsem.
kalbim yanıyor ismini her kimden işitsem.
Derdinle ufuklarda sönen gün gibi bitsem, derdinle ufuklarda sönen gün gibi bitsem, kalbim yanıyor ismini her kimden işitsem.
Kalbim yanıyor ismini her kimden işitsem. Gönlüm o kadar aşkınla yanmış ki ezelden.
Gönlüm o kadar aşkınla yanmış ki ezelden.
Bir lahza unutmak seni bak gelmiyor elden.
Bir lahza unutmak seni bak gelmiyor elden. Ne olurdu ölüm zehrini elinden. Ne olurdu ölüm zehrini içseydim elinden. Bir lahza unutmak seni bak gelmiyor elden. Bir lahza unutmak seni bak gelmiyor elden.
Akşamı süzme deniz,
Akşamı süzme deniz,
renginden gözüm yandı.
renginden gözüm yandı.
Rengindeki pembe
Gönlümde halkalandı.
Akşamı süzme deniz,
Akşamı süzme deniz, renginden gözüm yandı.
renginden gözüm yandı. Rengindeki pembe
Gönlümde halkalandı.
Ufkum kızıl ateşi,
Ufkum kızıl ateşi,
yanan derdimin eşi,
yanan derdimin eşi.
Ruhum solan güneşi,
Gurbetin gülü
Ufkun kızıl ateşi,
ufkun kızıl ateşi,
yanan derdimin eşi,
yanan derdimin eşi,
ruhum solan güneşi,
gurbetin gülü sandı.
Bravo. Hep beraber gülelim bu şarkıda.
Daldan dala konarım, kahkahalar saçarım.
Daldan dala konarım, kahkahalar saçarım.
Gönül avcılarını aldatır da kaçarım. Ahay.
Gönül avcılarını aldatır da kaçarım.
Benim adım Çalı Kuşu.
Gözlerinde aşk vardı, sevdası beni sardı.
Gözlerinde aşk vardı, sevdası beni sardı.
Yıldızlı gecelerde kollarında yatardı.
Yıldızlı gecelerde ay kollarımda yatardı.
Benim adım Çalı Kuşu. Ay ay.
Benim adım Çalı Kuşu. Eşsiz kalmış bir kuştum. Kaç zaman böyle uçtum.
Eşsiz kalmış bir kuştum. Kaç zaman böyle uçtum.
En nihayet o hain sevgiliye kavuştum.
En nihayet o hain sevgilime kavuştu. Oh oh. Benim adım Çalı Kuşu. Şimdi. Benim adım Çalı Kuşu. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.